Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyorum.
Geri, geri çekil. Minyonlar harekete Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Geri çekil.
Tekniğin kusuru.
Geri çekil.
Duyularını geliştir. Korku zihnini bulandırmış.
Üst kule saldırı altında.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Üst kule saldırı altında. İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Korku zihnini bulandırmış.
Üst kule saldırı altında.
Merkezini bul. Gel.
Takımından biri katledildi.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Tekniğin kusurlu.
Bir rakibi katlettin.
Ruhun huzur bulsun.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Bir an bile harca. Duyularını geliştir.
Sessiz adımlarla.
Takımından biri katledildi.
Bugün zorlu bir sınav oldu.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Tekniğin kusuru.
Üst kule saldırı altında.
Merkezini bul. Şüpheye yer yok.
Ejder ortaya çıktı.
Sessiz adımlarla. Nabızları hızlanıyor.
Takımından biri katledildi.
Duyularını geliştir. Yeteneklerimiz çarpışacak.
Alt kule saldırı altında. Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Sessiz adımlar.
Orta kule saldırı altında. Katledildi. Geliyorum.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Takımından biri katledildi. Başla.
Duyularını geliştir.
Rakip katledildi.
Tekniğin kusuru.
Başla. Üst kule saldırı altında.
Bir an bile harcama.
Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Duyularını geliştir.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Sert vur. Sonsuz mücadele.
Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Duyularını geliştir.
Alt kule, kule saldırı altında.
Bir an bile harcama.
Takımından biri katledildi.
Şüpheye yer yok.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Bir rakibi katlettin.
Ruh sert vur.
Takımından biri katledildi.
Duyularını geliştir.
Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Katlettin. Üst kule saldırı altında.
Buraya kadar.
Kule yıkıldı.
Merkezini bul.
Üst kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. Rakip aman vermiyor.
Sessiz adımlar.
Alt kule saldırı altında.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Kule yıkıldı.
Merkezini bul.
Rakip aman vermiyor. Rakip durdurulamıyor.
Tekniğin kusursuz.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Alt kule saldırı altında.
Şüpheye yer yok.
Rakip ezip geçiyor. Alt kule saldırı altında.
Duyularını geliştir. Korku zihnini bulandırmış.
Rakip katledildi. Rakip kendini aştı. Takımın ejderi katletti. Orta kule saldırı altında.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Alt kule saldırı altında. Baron Nashor ortaya çıktı. Rakip durdurulamıyor.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Orta kule saldırı altında.
Nabızları hızlanıyor.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Takımından biri katledildi. Geliyorum.
Bir an bile harcama.
Rakip katledildi.
Korku zihnini bulandırmış.
Takımından biri katledildi.
Duyularını geliştir. Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Yeteneklerimiz çarpışacak.
Alt kule saldırı altında. Rakip destan yazdı. Kule yıkıldı. Üst kule saldırı altında.
Sessiz adımlar.
Rakip ikiledi. Rakip destan yazdı. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Ruhun huzur.
Buraya kadar. Buraya kadar. Orta kule saldırı altında.
Duyularını geliştir.
Orta kule saldırı altında. Son nefesini verdi.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Duyularını geliştir.
Rakip katledildi.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Bir rakibi katlettin. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ejder ortaya çıktı.
Bir an bile harcama. Şüpheye yer yok.
Takımından biri katledildi.
Merkezini bul. Sert vur. Duyularını geliştir.
Orta kule saldırı Bu şampiyona saldır. Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bir an bile harcama.
Başla. Bir rakibi katlettin. İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip katledildi. İkide iki.
Merkezini bul.
Rakip katledildi.
Hırs kuvvete dönüşür.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Son nefesini verdin. Geliyorum. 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 Geri çekil.
Takımından biri katledildi. Takımın ejderi katletti.
Duyularını geliştir.
Takımından biri katledildi. Başla.
Sessiz adımlarla.
Takımından biri katledildi.
Duyularını geliştir.
Rakip katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip katledildi.
Sessiz adımlarla.
Saldırı altında. Başla.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Bir rakibi katlettin.
Ruhun huzur.
İkide iki. Bir rakibi katlettin.
Bugün zorlu bir sınav olacak. Nabızları hızlanıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladın. Takımından biri katledildi.
Merkezini korku zihnini bulandırmış.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdin. Buraya kadar. Başla.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Katliam. Tehlike, tehlike. Kulesi saldırı altında.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Geri çekil. Geliyorum. Geliyorum. Geri çekil.
Sert dur.
Rakip katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Rakip görünmüyor. Geri çekil. Kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. Üst kule saldırı altında. Kadim ejderha ortaya çıktı.
Sessiz adımlarla.
Kule yıkıldı. Geliyorum. İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip seriye bağladı. Kule yıkıldı. Rakip aman vermiyor.
Bugün zorlu bir sınav olacak. Şüpheye yer yok. Bir an bile harcama.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Son nefesini verdi. Rakip durdurulamıyor. İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Merkeze saldırdı. Rakip ezip geçiyor. Merkez saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Merkezini bul.
Takımından biri katledildi.
Nabızları hızlanıyor.
Rakip katledildi.
Duyularını geliştir.
Yeteneklerimiz çarpışacak. Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Sıkı dur. Nabızları hızlanıyor. Sessiz adımlarla.
Takımından biri katledildi.
Sert vur.
Seriye bağladı.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Şüpheye yer yok. Hız kuvvete dönüşür.
Takımından biri katledildi.
Hız kuvvete dönüşür.
Son nefesini verdin. Merkez saldırı altında. Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip şampiyondan uzaklaş. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Merkez saldırı altında.
Sessiz adımlar.
Merkez saldırı altında.
Nabızları hızlanıyor.
Rakip aman vermiyor.